Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Üniversitelerin almış olduğu kararları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Öncelikli olarak Yozgat Bozok Üniversitesi'ni ele alacağız arkadaşlar. 2021-2022 eğitim öğretim yılı 18 Ekim 2021 tarihinde başlayacaktır. Yozgat Bozok Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarımız için hayırlı olmasını canı gönülden temenni ediyorum. İkinci olarak Hacettepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Cahit Güran'ın yapmış olduğu bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman oldukça detaylı bilgi verilmektedir. 3 sayfadan oluşmaktadır. Fakat bizleri ilgilendirecek noktada biz duyurumuzu yapalım. Sizler de Hacettepe Üniversitesi'nde okuyorsanız mutlaka ilgili belgeye göz gezdirmenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar. Yapılan duyuruya baktığımız zaman mevcut şartlar altında eğitim öğretim hizmetlerinin karma şekilde, yani yüz yüze ve çevrim içi eş anlı olarak yürütülmesinin uygun olacağı, eğitim öğretim hizmetlerinin yürütülmesi sırasında aşı programına dahil olan ve ikinci doz aşısını en az 15 gün önce olan ya da en çok 72 saat öncesine ait pcr testi olan öğrencilerin dersleri maske, mesafe ve hijyen kurallarına uygun şekilde yüz yüze takip etmesi, mesafe kurallarının uyulmasının mümkün olmadığı durumlarda maske ve hijyen kurallarının sıkılaştırılması şartı ile mesafe kuralının esnetebileceği, parantez içerisinde uygulamalı dersler dahil, aşı programına dahil olmayan veya ikinci doz aşısını olmakla birlikte henüz 15 gün geçmemiş öğrencilerin dersleri çevrim içi takip edebileceği, aşı programına dahil olmayan veya ikinci doz aşısını olmakla birlikte henüz 15 gün geçmemiş öğrencilerin dersleri çevrim içi takip edebileceği açıklanmaktadır. İlgili detaylar burada yer alıyor arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi Hacettepe Üniversitesi'nde okuyorsanız ya da çevrenizde okuyan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu bilgileri ve videoyu onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Harran Üniversitesi Rektörü'nün yapmış olduğu paylaşıma baktığımız zaman sevgili öğrencilerim, biliyorum bu akademik yıl her zamankinden daha bir hasret ve istekle üniversitenizde yüz yüze eğitim yapmak istiyorsunuz. Sağlıklı bir ortamda öğretime başlayabilmemiz için aşılarınızı yapmanızı istiyoruz. Tüm personelimizle sizleri özlemle bekliyoruz şeklinde açıklama yapmış. Net bir açıklama bulunmamaktadır arkadaşlar. Bunu neden paylaştım? Çünkü bazı arkadaşlarımız bizim üniversitemizde açıklama yaptı. Neden onu paylaşmıyorsunuz şeklinde yorum yapıyor. Arkadaşlar ben aslında net olan tarihleri sizlerle paylaşmayı daha doğru buluyorum. Çünkü genel olarak tüm üniversiteler aynı paylaşımı yapıyor. Bu nedenle net tarih açıklamayan üniversiteleri sizlerle paylaşmıyorum. Eğer sizler istiyorsanız bu şekilde yapılan açıklamaları da elbette paylaşırım arkadaşlar. Benim için herhangi bir problem oluşturmamaktadır. Üniversitelerimizin almış olduğu kararlar bu şekildedir. KYK yurt ve burs başvurularımız yakında başlayacak arkadaşlar. Tüm bilgilendirmelerimizi kanalımızdan sizlerle paylaşacağım. Süreç içerisindeki bilgilendirmelerimiz devam edecektir. Abone olmayı, arkadaşlarınızla kanalımızı önermeyi ihmal etmeyin. Ayrıca açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var arkadaşlar. Çünkü YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Sizler ilgili linklere tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalımıza, Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.